Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün makarna ile börek lezzetinde çok güzel bir tarif hazırladım sizler için. Hemen nasıl yaptım pratik bir şekilde anlatıyorum. Kaynayan suya yarım paket makarna ve bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. sekiz on dakika arası haşlamaya bırakıyorum. Daha sonra biraz soğuk su ekleyip süzüyorum. Soğuk su ekleyip süzdüğüm makarnamın üzerine iki tane yumurta, bir çay kaşığı kadar tuz, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da süt ekliyorum. Güzel karıştırdıktan sonra tavamı yağlayıp yarısını tavaya ekliyorum. Arasına peynir dilimleri ekleyeceğim. Dilediğimiz peynir türünü ekleyebiliriz. Dilersek maydanoz veya başka tür sebzeler ekleyebiliriz. Yağladığım yanmaz yapışmaz tavaya makarnanın yarısını ekledim. Üzerine peynir dilimleri ekledim. Kalan kısmını da ekleyip kısık ateşte çevire çevire alt kısmını pişiriyoruz. Bir kontrol ediyorum. Yeterince kızarmış. Arka tarafını çevirip bir on dakika, beş on dakika arası arka tarafını da pişiriyorum. Kısık ateşte çevirerek arka tarafını da pişirdim. Çok beğeneceğiniz bir tarif olduğunu düşünüyorum. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni tariflerimde ve farklı tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.